Bu Suriyeli gençleri Türkiye'ye geçme çalışmak için falan filan. Ailesi çocuklara diyorlar ki ya diyor oğlum sen bugün bana yardım gönderiyorsun, yarın herhalde kefenle geleceksin benim yanımda Suriye'ye. Artık o kadar aileler korkuyorlar ha. Benim maksadım biz insanız. Kalbimizde biraz merhamet olsa, insanlık olsa biz birbirimize öyle yapmayız. E şimdi hani bugün biz namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, zekat yapıyoruz. Ondan sonra bunları bittikten sonra kalkıyoruz birbirimizi öldürüyoruz. E abi Müslümanlık nerede kaldı? İnsanlık nerede kaldı? Merhametli nerede kaldı? Hiçbir şey kalmadı. Boş. Kardeşim bu dünya ne bana kalır ne sana da kalır. Bu dünya hiç kimse kalmaz. Yaşarsın 10 sene, 15 sene, 30 sene, 40 sene, 60, 100 sene yaşarsın. Ama ondan sonra illa ki mazara gideceksin. Allah'ın yanında gideceksin. Hesabını soracak Allah senden. Bu çocuklara niye yapıyorsun öyle? Bu gençlere niye öyle yapıyorsun? Allah bunu hepsi sorar. Biz biraz merhametli olalım. Çok güzel bir şey merhamet. Ben size söyleyeyim. Yani insanlık çok güzel bir şey. Biz insanız, Müslümanız. Müslüman kardeş kardeşini öldürmez abi. E biz kalkıyoruz birbirimizi öldürüyoruz. Hani Müslümanlık nerede kaldı? İnsanlık nerede kaldı?